Merhaba arkadaşlar, Eren'le Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Eren'le bugün Unturned'in ilk bölümüne başlıyoruz. Sesi birazcık azaltacağım. Evet, sürpriz seri diyordum. Sürpriz serimiz buydu. İşte Unturned'deki. Yani Unturned sürpriz seriydi. Pazar günkü. Başlayalım. Bu ne bilmiyorum. Karıştırmayacağım. Sesi birazcık daha azaltmak istiyorum ben. Bana çok geliyor. Evet. Zombiler falan var. Oyunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Ve korkuyorum. Şurada kırmızı yanıp sönen bir yer var. Oraya gideriz. Gece başladım. Ve bu benim çok zor bir duruma soktu. Şimdiden geçmiş olsun. Gelelim. Şunun arkasından dolaşalım. Oyun hakkında hiçbir bilgim yok. Hadi Minecraft desem bir şeyler biliriz ama yani bu Unturned. Hiçbir şey bilmiyorum bu oyun hakkında ben. Çok kötü oldu. Ne yapacağız? Şurada da zombi var. Gizlice şuraya girelim. Lan gördü beni. Fail alıyoruz. Evet, o mal oraya çıksın. Biz de şuraya atladım. Hoş. Bakalım ne yapacak. Uhu, çok güzeldi. Evet, bu güzeldi işte. El feneri bulmuşuz. Bu da iyi. Evet, iki tane şarjörümüz var. Bu yerine bunu atalım. Yerine bunu alalım. Çanta bulmam lazım. Sırt çantası. Hemen buradan uzaklaşacağım. Hemen bir yerler bulmam gerekiyor. Petrol buldum. Bunu buldum. Pickaxe'i at. Petrolü al. Evet. Şarjörü at. Yerine silah al. Kullanılacak bir şey en azından bizim için. Bu videolar arkadaşlar 10 dakika veya 15 dakika bilmiyorum. Ona göre ben karar veririm. Sizi de pek sıkmak istemiyorum zaten. Pek izleyenim yok. Boş yere yani. Bana destek olsunuz, o bana yeter. Yani siz izleyenler bana biraz yorum yapsanız bana yeter. Lütfen yorum yapın. Bana belirtin hatalarımı. İşte nasıl çekmemi istediğinizi falan belirtin ki benim de birkaç bilgim olsun. Yani tek isteğim bu şu anda arkadaşlar sizden. Lütfen destek olun.
Şurada bir şehir var. Şehire inelim. Araba buluruz hem. Daha rahat işleriz. Askeriye bulursam harika olur. Bak bunu da adamın kafasına böyle vurabilirim. Bak bu da güzel bir şey. İnşallah oyunun sesi benim sesimi bastırmaz. İnşallah yani. Vay. Tam oradan beni nasıl gördün sen? Allah'ın öküzü ya. Gel. Gerizekalı gel gel. Gel kafana kafana vurayım şunu gel. Levyeyi kafana yedin, ne oldu? Lan. Vurdu lan. Bana vurdu lan, bana. Adam bana vurdu. Bunu atacağım. Yerine. At şunu ya, levyeyi at abi. Golf sopası. Bu oyuncağımla oynayacağım birazcık daha. Şimdilik şu el fenerini atalım. Şunu, bunu da atalım. Takım elbise giyeceğim. Şu güzel bir takım elbise. Oh, üstüme de tam oldu. El fenerimi alayım, devam edeyim. Lan. Bu neymiş? Bow. Bu neymiş? Paçık shot. Sırt çantası bulmam gerekiyor benim. Şu an üzerimdekiler iyiler, atmama gerek yok. Uç. Gördü ya beni. Abi. Gel gel. Gerizekalı, seni buga sokarım bak. Ha bak buradasın şöyle. Geldi lan. Hemen şunu atayım. Yerine şunu alayım. Gel sen. Ha yapıştım böyle şey gibi yere. Ne oldu? Karjek. Bu ne? Bilmiyorum, şunu atayım bir. Şunu alayım. Abi attım. Ne işe yaradığını bilmediğim bir sürü şey var ya. Bir sırt çantası bulma umuduyla geziyorum. Ödümü patlattı hayvan o hayvan. Bu neymiş? Atalım mı? Alalım. Hoş. Testere kalsın bakayım orada. Güzele benziyor arkadaşlar.
Arabayı çalıştırarak kötü yaptım biliyorum ama olsun. Lan. Bak bak bak. Size işlemiyor mu lan bu? Vay vay. Lan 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 ölüyorum. Zombiler. Allah belanızı versin. Bir saniye, kapı çaldı. Arkadaşlar üzgünüm, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Telefon diyorum şey. Kapım çaldı. Kapı çaldı. Her yerde balta var. Baltaya gerek yok. Abi güzel bir şeyler yok mu burada ya? Lan peşimizde zombi. Sırtımızda çanta da yok. Ne yapacağız ya? Bak burada iyi bu varmış. Abi patlayacak. Sonra kıçımıza kaçacak yemin ederim. Öl lan. Öl lan. Gerizekalı. Ha. Böyle adamı abi koş koş. Bok çıkmadı buradan, koş. Abi baksana arkamda zombi ordusu var resmen. Benim acilen şey bulmam gerekir. Araba bulmam gerekiyor. Yoksa bizi anladınız siz bizi ne yapacaklarını. Lan. Abi yetişemedim. Neyse. Hayırlısı neyse olsun. Çikolata var. Su bu. Su içme. İçtim, Allah belanı versin. Neyse, sağlık olsun. Tekrar başladık işte, böyle bir oyun. Böyle zorluyor beni. Hiçbir şey bilmediğim için beni çok zorlayan bir oyun bu. Zombiler bizi diri diri yedi ya. Ben ona yandım abi. Bir dahaki bölümde ev yapmayı falan öğrenip geleceğim ya ben. Böyle olmaz. Burada biz de insanız. Lan anasından bundan gördü, tövbe tövbe. Gel.
Ağzına sıçayım. Acilen bizim bir tane silah bulmamız lazım. Pantolon ne yapacağım? Kıçıma mı sokacağım? Giyelim şunu. Zaten bir boka yaramıyor. Abi şeyim arttı. Anladınız siz. Ya boş boş şey oldu ya. Çok boş bölüm oldu ya bu. Vur vur. Aman koyayım. Ya vura vuruyor. Geri zekalı. Ya suratını bir tane vuracağım böyle. Koş Eren koş. Eren seni koş. Sikecekler koş. Gelin amına koyayım. Aç amına koyayım açları ya. Gel gel sen de gel bak selektör yapayım. Aferin gel. Gel onu siktim gel. Neyse küfretmeyelim şu Allah'ın itlerine, zombilerine. Şu da evlerin bir yere çıkıp bölüm bitireceğim. Cidden çok kötü bir boş bölüm oldu ya. Gel gel sen de gel bak işte. Gel sana selektör yapayım gelsene. Şşt lan gel. Aferin. Zorla zombi getirtiyoruz abi ya. İşte lan. O ne lan? Bu ne? Yetişemiyorum abi. Hızlı koşuyor. Ne her her. Ne lan? Ne lan? Ne? Ne oğlum ne lan? Ne ne? Gel ne oldu? Kafana kafana vururlar adamın el feneriyle. Heh, askeri yer bulduk abi. Askeri şey var orada, çadır var. Şu da asker işte. Sağlıkçı asker. Bak bak sağlıkçıya selektör. Ananı sikeyim. Abi. Neyse. Sikecekler bizi belli ya. Ben bu küfürleri nasıl bipleyeceğim? <laughs> O da var. Hoppa. Atlarız biz abi, her yerden atlarız. Gelin. Bok var. Bir item toplattırmayın.
Şarjörü de alamadık. Bu ne? Sırt çantası mı? Ha, çelik gerek. Lan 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 lan. Abi hazır çantayı bulmuşken koş. Koş, yakalanma. Şurada bir tane arabadan benzin çıkar abi. Eminim yani. Tek umut o. Baksanıza. Bölümün adı belli. Zombiler kovalar, sen kaçarsın. Yiyelim biraz. Lan. Anasını sikeyim, bonzai çektik. Yeme lan, yeme lan, yeme lan, yeme. Vurma lan. Yeme amına kodum, yeme. Hadi hadi hadi. Abi. Çık lan çık. Kafa yaptı lan. Bitkiye bak. Araba zaten orada öyle kaldı. <laughs> Abi. Neyse arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Beğendiyseniz abone ve like atın.